Tarihin en büyük sırları bazen saraylarda değil, çamurlu bir tarlanın altında yatıyor olabilir. Ve şanslıysanız bulunmaları için gereken tek şey minik bir tesadüf. Hikayemiz bin dokuz yüz doksan ikide İngiltere'nin Hoxne köyünde başlıyor. Kahramanımız emekli bir bahçıvan ve metal dedektörü meraklısı Eric Lawes. Eric Bey'in arkadaşı Peter Watling çekicini kaybetmiş. Diyor ki sende dedektör vardı, şu işe bir el at. Bizim Eric Efendi de diyor ki gel hallederiz. Ellerinde dedektör tarlada çekici ararlarken çekiçten çok daha farklı tiz bir ses duyuyorlar. İşte o an Eric Efendi'nin yardımseverliğinin Britanya tarihinin en büyük Roma hazinesinin keşfine dönüştüğü an.
İşte o an.
İlk kürek darbesi toprağa kaldırdığında Eric Efendi gözlerine inanamıyor. Böyle kımıl kımıl, can canlı.
Böyle can canlı.
Sadece tek bir parça değil, set halinde gümüş çatal kaşıklar, avuç dolusu altın sikkeler. Üf. Eric Efendi bakıyor her yer altın sikke, sikke, polisi arıyor. Hepimizin yapacağı gibi. Tabii hemen olay yerine geliyorlar diyorsan yok. Adamlar ertesi gün geliyor. Videonun uzun halinde bu olay bizde olsa ne olurdu anlattım. Malum burada konuyu üç dakikaya sığdırmak durumundayım. Arkeologlar geliyor. Hazine çürümüş meşe bir sandığın içinde. Sandığın kilitleri bile gümüşten. Ekip toprağı komple blok halinde kaldırıp British Museum'a götürüyor. Hazır ol çıkanları sayıyorum. on dört bin sekiz yüz altmış beş Roma sikkesi, beş yüz yetmiş tanesi saf altın, yaklaşık yüz gümüş kaşık, Hristiyan sembollü takılar, on dokuz altın bilezik, değerli taşlı yüzükler, kraliçe büstü şeklinde gümüş biberlikler, takı merasimi gibi. Peki neden gömülmüş? Milattan sonra dört yüz yedi dört yüz sekizde Britanya paramparça, Roma ordusu geri çekilirken yağma, talan tam bir kaos ortamı var. Zengin bir Britanya ailesi de bakıyor durum kötü, tüm değerli eşyalarını bir sandığa koyup geri gelince alırız umuduyla gömüyor ama geri dönemiyorlar. Bizim Eric Efendi de bin beş yüz yıl sonra bir çekicin peşinden koşarken buna denk geliyor. Hazinenin değeri bin dokuz yüz doksan üçte bir nokta yetmiş beş milyon sterlin olarak belirleniyor ve bu para yasalar gereği Eric Beyciğimize veriliyor. Ve Eric Efendi hiçbir zorunluluğu olmadığı halde parayı komşusu Peter Watling'le yarı yarıya bölüşüyor. Hepimizin yapacağı gibi. Ve finalde efsane hareket, adam kaybolan çekici de buluyor. Durduramıyoruz adamı, bıraksak Nuh'un gemisi, Davut'un sandığı öyle bula bula gidecek. Eric Efendi çekici de yetkililere veriyor ve o çekiç bugün hala British Museum'da Hoxne hazinesiyle beraber sergilenmekte. bin beş yüz yıllık bir servet ve hepsi bir çekiç sayesinde bulundu. Videonun uzun versiyonu YouTube kanalımızda var, oraya da bir göz atmanı öneririm. Abone ol, beğen, paylaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.